Herkese selamlar. Bugün sizlere fırında sebzeli karnabahar hazırladım. Hem sağlıklı ve lezzetli hem de kısa sürede kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir yemek. Aynı zamanda yanında bulgur pilavı ve salatamız da var. Dilerseniz hep birlikte nasıl hazırlamışım bakalım. Brokolilerimi tavama aldım. Üzerine yarım su bardağı su, yarım tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum. Ara ara karıştırarak on dakika haşlıyorum. Karnabaharları da aynı şekilde haşlıyorum. Pişirme derecesi ve rengini korumak için haşladıktan sonra her ikisinin üzerine soğuk su dökerek şoklayalım mutlaka. Sosu için karıştırma kabıma bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı soda, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı isot, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı dolu kimyon, iki tatlı kaşığı dolu dolu tatlı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum, karıştırıyorum. Sosum hazır, bir kenarda bekletiyorum. Fırın tepsime pişirme kağıdımı serdim. Haşlamış olduğum karnabahar, brokoli, iki adet havuç, iki adet orta büyüklükte patates. Bunları ince ince doğradım. Üzerine hazırlamış olduğum sosumu gezdiriyorum. Güzelce hepsini harmanlıyorum. Üzerine tekrar pişirme kağıdı seriyorum. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde otuz dakika pişirmeye gönderiyorum. Pilav için iki su bardağı bulgur kullandım. Bulgurumu yıkıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ aldım içerisine. Orta büyüklükte doğramış olduğum bir adet kuru soğan. Soğanlarımı kavuruyorum. Yarım kırmızı biber doğradım içine.
Büyük bir adet domates kabuklarını soyarak küçük küçük doğradım. Karıştırarak pişiriyorum. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber tatlı, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı isot, yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon. Karıştırıyorum. Bulgurumu ekliyorum. Hepsini kavuruyorum güzelce. dört su bardağı su ekledim. Tuzumu ilave ediyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe aldım. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Bu arada evet, karnabaharım çok güzel oldu. Siz de görüyorsunuz. Muhteşem görünüyor. Ve gördüğünüz gibi ben bu şekilde sunum yaptım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.